Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery 2 oynayacağız arkadaşlar. Kanalda ilk olarak bunu çektim. Şimdi ilk olarak bunu çekmek istedim arkadaşlar. Videoyu başlayana kadar zaten kız beni halletti. Yani yandırdı. Ona göre abi Şerif vurmuş. Aferin. Şu kız da arkadaşlar. Şerif de bu galiba. Vurmuş. Diğer ele geçelim arkadaşlar. Ha, tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Ay bir saat sonra ya yatacağız, yarın pazartesi çünkü okul var. Okul yok da yani online ders var. Abi çok kötü ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar özür dilerim de kapıyı kapattım. Ay, telefon çaldı yine duyulmasın diye. Evet arkadaşlar, kapının sesi de duyulmasın diye. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Başlıyoruz. Abi innocent'im iyi ya. Ben murder olunca arkadaşlar oynayamazsam kızmayın çünkü oynayamıyorum ya. Murder Mystery'de murder olarak başarılı değilim arkadaşlar. Başarılı değilim diyorum ya. Hiç başarılı değilim hatta. Öldürsem öldürsem iki kişiyi hallederim o kadar. Böyle 15 kişiyi halletmemi benden beklemeyin. Kardeşim. Abi. Oo, abi kaç zamandır o. Abi bakın size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada ben Kasım ayından yani 2020 Kasım 2020'den beri 2020 Kasım'dan beri Murder Mystery oynamadığım için hatırlamıyorum <laughs> Murder Mystery arkadaşlar. Yani bilirim de şey yapamıyorum ya. Yani hemen yakalanıyorum. Ya gir gir ya gir işte. Hop. Tam gizli bölmemize geçtik. Ya ben nereye geçtim? Adam tuvaletini yapıyor ya. Bıçağa bak nereye takılmış. Televizyona girmiş bıçak. Tövbe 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 tövbe. Neyse bu ben shift lock'u yine kapatmışım. Bakayım arkadaşlar şundan. Dışarısı var mı? Sizce var mıdır? Yani bu garanti değil de tabii olmayabilir de olabilir de bu şey yani. Şöyle yanaşacağım.
Yok. <laughs> Arkadaşlar tek kelimeyle yok. Abi burada kaldık arkadaşlar ya. <laughs> Çıktım. Arkadaşlar çok zormuş. Tabii ki de zormuş. Din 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 din. Bayağı bir kişi var yalnız oyunda. Kapasitesi çok büyük bir oyun çünkü. Murder Mystery 2. Kapasitesi %100. %100 <laughs> değildi. O 100. Mesela şurada 100 puanlar var ya, bunlar başka bir şey arkadaşlar. Bunlar galiba puan. Benimki mesela arkadaşlar 33 yazıyor ya. Şu kenardaki 33 arkadaşlar. Mesela benim 33 yazıyor. Bu kenardaki 33. Yani kızın 100'müş. Yani. Biz haritayı göremeyeceğiz bunun yüzünden. Görürüz. Sorun yok. Bakalım hangi harita çıkacak arkadaşlar. Şimdi onu da göreceğiz. Bu da benim şerif tabancam çok iyi ama bıçak yok bende. Adamın üstüne çıkarak oy vereceğim. Galiba arkadaşlar bizim seçtiğimiz seçilecek gibi umuyorum inşallah. Başlıyor arkadaşlar. Başladı ve Innocent'im. Şimdi. Müzik sesleri geliyor ve kız geliyor arkadaşlar. Kız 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 kız.
Меня просят maybe научи.
Kız abi o da değil, pardon. O da değilmiş. Arkadaşlar müzikli kız. Müzikli kız. Kesinlikle müzikli kız. Abi ne yapıyorsun orada? Durun abi, ben gizli bölümüme geçmek istiyorum. Abi girdim. Abi girdim de buradan da hiçbir şey gözükmüyor. Arkadaşlar böyle kalmamız lazım yoksa bizi yakalar. Puan toplamak istiyorum. Şu 800 olunca arkadaşlar bitecek. Nerede bu? Arkadaşlar hiç girmeyeyim abi. Hiç çıkmayayım. Çıkarsam sonum çok kötü olur. Kız nerede? Çok merak ettim de görünmüyor ki, imkan. Görmüyor. Görmüyor yani. İyi bir imkanı yok, görmüyor.
Yok abi. Şöyle birazcık bakabilir miyim? Evet. Heh, bakabiliyorum arkadaşlar. Şu chat'i kapatabilirsem çok rahat bakacağım. Heh. Abi silah ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim ne yapıyorsun? O da peş peşe ateş edilir mi? Kızı vurdu galiba. Kızı vurdu muhtemelen abi. Şu anda ben muhtemelen kaldım ve beni bulamıyor. Muhtemelen o bu gizli bölmeyi bilmiyor. Sadece galiba o kaldı arkadaşlar ve o beni alıyor şu anda. Abi buldu abi ya. Tüh. Buldu arkadaşlar ya. Kaçamadım da. Biliyormuş abi gizli bölümü. Lan bu bıçak değil ki, bu balta. Bıçak değil de ne o yani, balta bildiğin o. Ne saçma ya. Neyse. Aynen bu şerif zaten Noob'a benziyor. Noob adam. Bildiğin noob adam zaten. Ondan böyle muhtemelen. Bakın arkadaşlar bu da yürüyüşüm farklı bakın. Böyle. Böyle yürüyorum abi. Çok güzel. Zıplayışım yine aynı ama. 3 oy almış galiba arkadaşlar sizde. Ben elimle neden gösteriyorum ya. Neyse. 3 oy al, 1 oy almış hepsi. 1 oy almışlar ama tabii ki de bu yetmiyor. Kız. Kızdan kıza, kızdan kıza, kızdan erkeğe, erkekten ne diyorum ya ben? Erkekten kıza. Bu ışınlamayı çok seviyorum abi. Yok abi. Kız katil değil de. Şimdi arkadaşlar buradan izleyeceğiz. Bakın arkadaşlar şöyle yapsak daha mantıklı. Aha. Al işte hiç görünmüyor. Gelin buraya işte, ne kadar korkaksınız. Ya da bilmiyorlar bu yerleri arkadaşlar. Ben biliyorum <laughs> sadece. Herhalde. Neredeler arkadaşlar sizce?
Arkadaşlar burada sıkışmışlar. Şu yeni bıçak arkadaşlar bu arada. Aa, benim bildiğim gizli bölme var. Hem de bu haritada arkadaşlar. Oraya gidebilirsem oraya gideceğim abi. Aynen buradan galiba. Hay bu adam da bir gizli bölme midir? Hep orada karşılaşıyoruz adamcıkla. Yalnız oradan düşerdik. Bakın düşmüyor. Victory. Yay. Bakalım katil kimmiş, çok merak ettim ya. Aa, kızmış. Evet, kız kıza. Oğlum bu ne ya? Lazer tabancası. Oğlum bu yeni eklenmiş lan. Böyle bir şey yok burada. Bu ne abi? Aynen abi. Aynen abi. Aynen. Neyse, oşur, oşur, oşur. Evet, yani tabii şimdi <laughs> bu ne ya? Neyse, inventory'ye bakmanın sırası değildi bu. Yine Innocent arkadaşlar. Tabii ki de yani ne olabilirdi ki başka. Kasa bu da esasında. Kız. Abi yine aynı kız. Kaç. Lan. Lan. Dı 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 dı. Abi geleyim. Abi kaçın abi. Abi kaçın abi. Abi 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 abi.
Я так хочу оставаться с тобой, видеть тебя пред собой по утрам.
Benim peşimden mi geliyordu o? Bir tek ben mi kaldım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kaç. Lan dı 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 dı. Bir karakter dönmüyor. Aa, bir karakter dönmüyor. Ben o aşağı hayatta inmem. İnemem ben. Ya illa iniyorum. Neredeydi o kız arkadaşlar? Görünmezliği var galiba. Çünkü yanımda herhangi birisi yoktu. Yanımda herhangi birisi yoktu arkadaşlar ve kız muhtemelen birini halletti. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay.